Bakın çocuklar, uslu durmanız gerekiyor. Eğer uslu durmazsanız 2 gün size tablet yok. Tamam mı? Uslu durun lütfen. Bir şeyleri kırmayın ha. Sakın. Pardon efendim, çekilir misiniz? Hı hı. Aslında fena değilmiş. Üf şeftali ya, ne yapabiliriz biz burada? Ben şimdiden sıkılmaya başladım kızıl. Neyse, o zaman buraları dolaşalım. Ay. Affedersin tatlım. Çok pardon. Neden insanlar beni düşürmeye bayılıyor? Peki biz ne yapacağız? Burada sıkıntıdan patlayacak mıyız? Sanırım evet. Buldum, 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 buldum. Neyi buldum? Saklambaç oynayalım. Ama ya buradaki şeyleri kırarsak? Ya dikkatli oluruz. Hadi ebe ben olurum. Hadi lütfen, lütfen. Bak Kızıl, aramızda bir ay var ama 1000 ay varmış gibi senin beyninden daha akıllı benim beynim. Ama neyse, ebe sensin o zaman, hadi say. 30'a kadar. Tamam. 1, 2, 3. Aa, ne oldu, iyi misin? Ay iyiyim ama bardağı kırdım. Hayır hayır hayır, olamaz. Çocuklar ne oldu, iyi misiniz? İyiyiz anne ya. Şeftali benim ayağımın üzerine bastı da. <laughs> Tamam, sakın bir şeyleri kırmayın. Alsam mı ki? Ya anneme yalan söylediğime inanamıyorum. Bir şey diyeceğim, ben bunu düşürdüm de bunu saklayamayız ki. Bunu saklarsak kötü çocuklar olmuş oluruz. Ya ne yapacağız ya, hapishaneye gireceksin. Ne? Hapishaneye mi gireceğim? Evet tatlım benim, hapishaneye gireceksin. Ben sana biraz büyüğüm, bana asla tatlım diyemezsin. Ah benim akıllı kardeşim. Bardağı kırmak ya da bir şeyi kırmak ne kadar büyük bir suç olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum ya. Sen ömrünün boyuna kadar boyunca hapishanede duracaksın. Ve ranzanın üst katına ben yatacağım. <laughs> Ya ben hapishaneye gideceğim, sen ranzayı mı düşünüyorsun? Evet, ne yapayım, ranzanın üst katında yatmayı çok istiyorum. Tövbe tövbe. Ya ama çocukları hapishaneye atabiliyorlar mı ki? Eğer bir suç yapıyorsan neden atmasınlar? Ya ben annemden ayrı bir şey yapamam. E kırmasaydın sen de bardağı. Saklambaç oynama fikri senden çıkmıştı ama. Evet ama sen de kabul ettin. Annem yavaş yavaş buraya gelecek. Bu cam kırıklarını elimize alırsak elimiz kanayabilir, yani petimiz. Peki bunu hiç kimseye göstermeden nasıl saklayabiliriz? Kardeşim valla şimdiden vedalaşmaya başlayalım. Hapishaneye gideceksin. Ya hayır işte, hayır, öyle bir şey olmayacak. Üzerek söylüyorum ki böyle bir şey maalesef olacak. Ya olmayacak dedim. Ya olacak ya, kabullenmiyorsun gerçeği. Tatlım çok mu bağırıyorlar? Tamam gel gel. Biz gidelim. Çok bağırıyorlar. Evet, ablalar biraz kızmış birbirine. O yüzden biraz sinirliler. Ya ama böyle hapishaneye girmek olmaz ki ya. Şey uydurma. Çocuklar ne bağırıyorsunuz? Bu sefer de ayağıma bastı deme yani. Ayağını basınca bu kadar tepki verilmez. Ya anne, sana gerçeği söylememiz gerek. Ben biliyordum zaten bir işler çevirdiğinizi ama neyi söyleyecekmişsiniz? Anne biz bardağı kırdık. Sen kırdın. Evet ben kırdım. Kızlar 2 saattir bunun için mi tartışıyorsunuz? Evet. Kırmasaydın iyi olurdu da. Yalnız 2 saattir sizi dinliyorum. Kırınca hapishaneye falan gidilmiyor. Bak ben sana dedim gidilmiyor diye. Ama ya gitseydin o üst katı olurdu. Oğlum o öyle bir şey olsaydı bile yani ranzanın üst katı senin olmazdı. Abinin olurdu. Ya kızım. Hı.
Hayır, sen onu kırdın ya. Hapishaneye gitmeyeceksin. Hiç suç da olmayacak. Ama sadece kırdığın için onun parasını ödeyeceğiz. Zaten burada aradığım kahve fincan seti yok. O yüzden başka bir züccaciyeye gideceğiz. Ve hadi getir sana kırıkları. Çok fazla dökülmedi değil mi? Yani 3-4 parçaya bölünmedi değil mi? Yok, sadece 2 parça. Tamam, getirsen bana onları. Hadi kasaya gidelim. Ya hapishaneye gitseydim çok güzel olur.